Bakın dostlar, buzlukta bir tane şeyimiz var. Buzluğa koyduğumuz göğsümüz var. Tavuk göğsümüz. Bakın. Sevgili dostlar, böyle şehriyeli, tavuklu, tam kışın güzel bir çorba. Ne demiştik? Kızarırsa, kavrulursa lezzetli olur, haşlanırsa sağlıklı olur demiştik. Bugün şehriyelerimizi biraz kızartacağız Allah izin verirse. Bir bardak su bardağıyla bir bardak şehriyelimiz var. Çay bardağıyla bir çay bardağı da yağımız var. En az 20 yıllık, hatta 25 yıllık bir kaşık. Çalıştığım yerde personelden bir tanesi getirmişti.
Anne kamera kapalıyken hala niye konuşmaya devam ediyor?
Sen niye kestin de bana kesiyorum demedin? Bu benim suçum mu Dilek?
Senin suçun.
Tabii ya Rabbi ya. Kızım
Ben aşağılara bakıyorum, telefonla her yerde geziyorum, kamerayla her yerde geziyorum. Sen hala konuşuyorsun ya.
şu anda hala konuşuyorum da anneciğim kapattım de. Ben de salağa yapmış gibi kurdurmadan konuşuyorum. Allah'ını seversen yaptığın yanlış Dilek'cim ya.
Neyse bir dahaki sefere beni takip et.
He, o zaman şehriye yansın, ben seni takip edeyim.
Şehriye yanmaz. Neyse. Valla benim başım döndü bu şehriye yüzünden. Çevir çevir dururum yani.
Sevgili dostlar, bu tavayı çok seviyorum. Bu kızım beni mangır mangır oynatıyor. Demek ki yaşlılık böyle bir şey. Hani bir atasözü var ya, kurt kocayınca bilmem neyin, pardon, kurt kocayınca köpeğin maskarası olurmuş diye bir atasözüdür.
Şimdi sen bana ne dedin?
Bu benim sözüm değildir.
Ne dedin ya?
Benimle mangır mangır oynatıyor beni dostlar.
Ben Öz bir saygım var ha.
Niye?
Bana öyle kötü kelimeler kullanma. Dolaylı, dolaylı ya da imalı böyle iyi.
Vallahi eğer sen beni maskara etmeye çalışıyorsan sözüm sanadır. Açık ve net.
Ben uslu duruyorum.
Uslu durursan tamam, üstüne alınma. Bu bir atasözüdür.
Kesiyorum videoyu, kestim.
Bakın dostlar, böyle ilave ediyoruz. Evet, bu kadar su yeter. Oh, harika olacak. Böyle tam da havanın soğukluğunda sıcak sıcak içeceğiz inşallah. Bakın dostlar, buzlukta bir tane şeyimiz var. Buzluğa koyduğumuz göğsümüz var. Tavuk göğsümüz. Bakın nasıl güzel oluyor. Bakın şöyle göstereceğim size. Bakın. Buzluğa koyup da sertleştirdiğinizde gayet güzel kesiyor dostlar şey. Bakın bu şekilde çorbamızın içine göğsümüzü bir soyacak yardımıyla ne yapıyoruz? İncecik. Bakın böyle güzel güzel çorbamızın içine koyuyoruz. Evinizdeki bir soyacak yardımı yapabilir veya bıçağla ince ince yapabilirsiniz. İlla şeyle değil. Soyacak yardımıyla değil. Bıçağla da eğer ince doğrayabiliyorsanız olabilir. Ben şimdi bıçağla da göstereceğim size dostlar. Bakın nasıl güzel incecik incecik oluyor. Eğer bıçağınız da keskinse bıçağla da bu kadar ince doğrayabilirsiniz. İlla bundan olmak zorunda değil.
Dostlar o kadar ince ki sanki kıyma gibi birbirine yapıştılar hep. Niye yapıştılar ben de anlamadım ya. Bakın ne kadar güzel incecik şeyle, salatalık soyacağıyla, sebze soyacağıyla böyle incecik oldular. Bakın bazıları yapıştı,
Biraz da bana göstersen, kendine değil de kameraya göstersen.
bazıları aralaştı ama çoğu yapıştı. Böyle karıştıra karıştıra ne yapacağız? Yapışan yerlerini açacağız. Bakın böyle top top oldu ama onların hepsi açılacak inşallah piştiğinde. Yavaş yavaş kısık ateşte şehriyelerimiz pişene kadar tavuklarımız da pişecek. Çünkü incecik böyle her ne kadar top gibi durduğuna bakmayın. Hepsinin arası açılacak inşallah. Böyle durduğuna bakmayın bunların. Bahçemizden koparttığımız mis gibi kokan, mis gibi kokan bir limonumuz var. Şöyle. Şöyle limonlarımızı sıkıyorum. 2 tane limonumuz var. Biraz bol ekşili olsun dostlar. Bol limonlu olsun. Yoksa bu kış bizi yiyecek. Hepimiz gribe döndük.
Çok soğuk hava.
Bura Mersin olduğu halde böyle. Diğer memleketleri düşünemiyorum yani. Bir bardak yoğurdumuz var. Kabımızın içine boşalttım. Sonra bir tane yumurtamız var. Onu da boşalttım. Ve çırpacağımızla güzelce bir çırpalım. Şöyle. Pürüzü kalmayasıya çırpalım limonumuzu, yoğurdumuzu ve yumurtamızı. İsteyen bunu süt de kullanabilir. Süt de olabilir, yoğurt da olabilir. Şimdi 2 kaşık yemek kaşığıyla 2 kaşık un. Şimdi bunu da karıştıralım iyicene. Şimdi sosumuz hazır. Yani terbiyemiz. Biz sosunu hazırlayana, terbiyesini hazırlayana kadar şehriyelerimiz baya baya oldu. Şimdi biraz daha sosuyla neyiyle pişecek, terbiyesiyle. Aklım hep sosa gidiyor dostlar. Ha terbiye ha sos, ikisi de aynı kapı değil mi?
Şehriyelerimiz koyduğumuz suyu bayağı çekti ve iri iri harika pişti. Tabii tavuklarımız da pişti. Bakın tel tel. Şimdi terbiye hazırlamış olduğumuz terbiyemizi, bu bir püf noktasıdır. Eğer çorbamızın terbiyesi kesilmesin istiyorsanız üzerine sıcak suyla burada biraz ılıtalım. Yavaş dökerek, lütfen yavaş dökelim.
Kesildiğini nasıl anlarlar anne?
Böyle pul pul olur. Şimdi böyle iyice hızlı hızlı karıştırarak şöyle dışından kontrol edelim. Elimizi yakmayacak şekilde sıcak olması lazım bunun. Şimdi de şeyimizi karıştırarak çorbamızı üstüne ilave ediyorum. Yine yavaş yavaş döküyoruz dostlar ki kesilmesini önleyelim diye. Sürekli karıştırıyoruz ama sürekli mutlaka karıştıralım. Karıştırmazsak kesilir. Bakın dostlar, çok güzel terbiyeli bir çorbamız oldu ama ne yapacağız? Galiba biraz koyu kıvamlı oldu. Ona biz biraz sıcak su ekleyeceğiz şimdi.
Kıvamını herkes kendine göre ayarlasın.
Tabii kıvamımızı kendimiz ayarlayabiliriz. Un yeterliymiş bu ölçüye. Ben 2 kaşık koyduğum için.
Yaşasın, çorbamız çoğaldı.
Evet, çorbamız çoğaldı dostlar ama çok da güzel bir çorba oldu bakın. Şimdi bu biraz da kaynadığında daha kıvamlanacak, böyle kalmayacak. Dostlar daha tuzunu atmadım. Şimdi tuzunu atma zamanı geldi. Şimdi ne yapıyorum? Tuzunu da ekliyorum. Herkes tuzunu kendine göre eklesin. Ben buna 1,5 tatlı kaşığı attım. Daha tuzuna bakarız inşallah. Bakın dostlar. Bu kaynayınca altını kısıyorum. Kısık ateşte kaynarsa kesilmez. Eğer çok har ateşte kaynarsa, yani hızlı ateşte kaynarsa kesilir.
Hızlı ateşte. Yüksek ateşte yani.
Yani şöyle bir 5 dakika pişireceğiz terbiyesiyle. Her şeyi içine sinecek. Yani iç içe karışacak. Bakın çok güzel kıvam oldu. Bundan daha cıvığını da ben yani içemezdim.
Kamera nerede anneciğim?
Bakın dostlar, kesilmedi de. Bakın hiç kaşıkla görüyor musunuz mu kesik şeyini? Gayet güzel, terbiyeli, kavrulmuş şehriyeli çok güzel bir kış çorbamız oldu, yani tavuk çorbamız oldu. Dostlar tereyağımız da Kadirli'den kendimin yapması.
Mümkün olduğu kadar doğal beslenmeye çalışıyorum. Ah dostlar, bu kız her şeye maydanoz olmasa ben size ne diyeyim?
Onu ben karıştırayım. Sen maydanozu doğra diyecektim ben de.
Ha, maydanozu doğra diyecektim. Onu dökersen seni gebertirim ona göre çocuk.
Ben karıştıracağım. Tamam. Tamam, beni sen gebert.
Sonra ana şiddeti demesin kimse.
Valla bir yemek yaptık demediğin kalmadı. Bilmem neye benzettin.
Neye benzet?
Dövmekle
Hayır.
şey yaptın.
Hayır, hiçbir şey benzetmedim bir kere. O atasözüydü Dilek. Aşk olsun. Atasözüyle konuşamayacak mıyım senin yanında? Ya her şeyden bir bahane çıkarıyorsun. Alıngan ben olmam lazım. Yaşlı benim. Hangimiz yaşlı anlamadım.
Benim ruhum ölmüş.
Hadi be sen de. Ne ölecek? Ben senin yaşındayken yere basmıyordum. Yorulduğumu anlamıyordum. Nasıl çalışıyordum?
Doğru, ben de yatıyorum.
Hepinizin bilgisayarı gibiydim. Bütün soruları bana soruyordunuz.
Gittin gittin ve bir tane maydanozu bunun içine koydun.
Ya elimden düştü ha, niye diyeyim ha?
Nazar boncuğu.
Allah Allah. Bakın tereyağımız böyle köpük köpük kızarıyor. Şimdi çok az bir şey koyacağım. Karabiber. Çok az dostlar. Bu kadar. Sonra altını.
Havadan savurdum be anne.
İyi de hapşurun işte, iyi gelir. Dostlar çorbamızın limonu, tuzu, her şeyi tam olmuş. Şimdi altını kapatıyorum, artık pişti. Bizden gitti. Buraya getirdim. Ocaktan aldım.
Tamam.
Şimdi şöyle çorbamızın üstüne döküp tereyağımızı ıslatmamız lazım. Evet, buyurun. Çorba yiyelim dost. Ay nasıl güzel koktu ya. Mis gibi koktu ya.
Şimdi hemen içeceğiz anne.
Benim annem böyle yapardı. Ben annemden öğrendiğimi yaparım. Neme lazım. Evet. Bakın. Uf. Buyurun dostlar. Allah rızası için gelin buyurun. Şöyle çok güzel çorbamızı içelim. Tam bir kış çorbası. Canan Karatay hocam ne diyor? Çorba için diyor. Servisini yapalım. İnşallah şöyle güzelce ne.
Desteğe geldin mi?
Sevgili dostlar, şimdi benim bir torunum var burada. Bakıyor iyicene ya.
Tam arkada.
Tam arkada bakıyor, diyecek ki babaanne çorbanın içinde tavuğun ne işi var? Ben sana tavuk koyma demedim mi diyecek bana dostlar. Ama ne diyeyim derse desin. Canı sağ olsun torunumun. Zaten her şey onlar için değil mi?
Allah bahtlarını, günlerini ağa etsin inşallah. Torun olmayanlara Allah torun sahip etsin.
Amin. Şu yağından da koy şöyle güzel güzel. Oy.
Çocuğu olmayanlara Allah'ım hayırlı çocuklar nasip etsin. Ev olmayanlara Allah'ım hayırlı evler nasip etsin.
Amin.
Rabbim herkesin gönlüne göre versin.
Canım yeğenim. Çok fena yaparım seni.
Benim torunuma hiç kimse bir şey yapamaz. Bakın dostlar, harika bir çorbamız oldu. Kıvamı, kokusu, yağ öyle vıcık vıcık yağlı olmadı dostlar. Çok güzel oldu.
Dokusu da çok güzel.
Evet, her şeyiyle mükemmel oldu bakın.
Pürüzsüz.
Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı, o fikirlerinizi söylemeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun.